Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher oynuyoruz. Oğlum bu üçüncü Scary Teacher çekişimi oldu. Kaydetmiyor. Kaydı almıyor arkadaşlar. Şu an yine bakacağım. Tamam, kaydı alıyor. <coughs> Ölüyorum. Bu sefer ne yapacağız? Bu sefer bunun televizyonunu kıracağız. Hemen gelelim arkadaşlar. Ne yazıyor orada oğlum? Anam anam anam. Bak bak bak. Şimdi bu yukarıları çıkar. Şimdi yukarı çıksana. Yok vermem, beni göremiyor. Kaç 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 kaç. Göremiyorum dedik de. Allah. Bir anda geldi. Hayır ya. Anladık anladık ya. Hadi. Bak senin televizyonunu kırarım ha. Şuraya bakıyorum. Bu şeyden gireceğiz o zaman. Üst kata gideceğiz. Üst kattan gireceğiz eve. Bekleyin lan. Saçım bozuldu. Aç kapı. Şimdi o nerede? Kitchen'a girdi. Tamam orada. Dursun. Salak. Uyuyor. Uyuyor, uyuyor. Uyuyorsun da büyüsün değil mi? Değil mi? Uyuyorsun da büyüsün. Çıktı, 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 çıktı. Beni görmesin, beni görmesin, beni görmesin değil mi? Bak bak bak. Çakal.
What should I wear to the masquerade party?
Kendi resmine bakıyor.
I can look good in everything.
Burada değildir. Burada mı? Odaları ezberlemek zorundayız. Bak bak. Kendi resmini koymuş. Arkadaşlar bu arada doğalgaz çalışması oluyor, o yüzden şeyler oluyor. Ondan özür dilerim. Bura mı?
Şu an böyle çok ses geliyor ama şu an oraya size gelmiyor ses. Çünkü burası mutfak. Üst katta mı oğlum? Biliyorum mu? Sen nerede izliyorsun sen telefonu ya? Telefon nereden çıktı? İşte televizyonu. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olun. Hey, devam ediyor mu lan? Tamam, esnek. Bu arada bölüm çok uzun olacak, o yüzden tek bölüm oynayabileceğim. Ah. Ah. He, kadın. Tamam. Kaç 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 kaç. Evet. Ben buraya pusuyorum. Yapabileceğim başka bir şey yok. Burada sıkıştım. Onun da geleceği zaman var. Ben kaçayım en iyisi. Kaç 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 topuk. 2 saatte bulduk ya. Hadi.
No! What happened to my
Aha, Allah. Arkadaşlar like atıp abone olursanız çok sevinirim. Kayıt devam etmiyor diye çok korkuyorum. Lan nereye girdim? 100 oldu.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can.
Arkadaşlar hadi lan hadi hadi. Bunun portresini falan mı kirleteceğiz? Biz de anlamıyoruz İngilizce. Buraya niye çıkamıyorum? Ha tamam. Bunun portresi aşağıdaydı.
I'm definitely the best chef in the world.
Demek ki bunun portresini kirleteceğiz, bir şeyler yapacağız. Şu mavi olan portre miydi lan? Baksana her yere koymuş. Oğlum. Portreyi ne yapacağız? Portreyi ne yapabiliriz ki? Crowbar'ı alalım. Nereden gördün oğlum?
Punish you.
Aynı odadaymışız. Hı. Kaç kaç kaç, topuk topuk topuk.
Lan beni nasıl görüyorsun ya?
Punish you, you little rascals.
Salak. Senin gibi öğretmenin ben bir. Ben bir daha gelmeyeceğim lan. Galiba bunda portresini kıracağız. Her yeri de yapıştırmış. Topu topu topukla. Oradan geliyor arkadaşlar, o yüzden. Evine de soğuk girsin, hastalansın. Sprey falan arıyorum. Belki spreyle yapacağız falan diye. Belki bununla yapılıyor ama. Belki bilemedim. Ha, bunu ne yap? Sıfatsız şey ya. Bunun portresinin olduğu yere gidelim. Aslı portre. Buna ne yapabiliriz ki? Nerede bir şey yapamayız ki galiba. Bununla işimiz yok şu an. Makas alalım. Belki makasla yapacak. İngilizcem olmadığı için neler yapıyorum ya. Evet, harbiden de bir şeylere ihtiyacım var. Ne diyorsun anlamıyorum ki. Biz de anlamıyoruz İngilizce. Bir bana şu oyunun Türkçe yamasını atsın arkadaşlar ya. Anlamıyorum. Şuraya girelim. Ben kapat. Ha, tamam. Ne oldu lan? Oyun buglandı. Buglandı. Ya burası boş ya herhalde. Kayıt mı devam ediyor mu? Ha bakın kayıt duracak diye korkuyorum. Çünkü daha önceden baya baya durdu. Şu an gördüm. Gördü gördü gördü. Top top top. Salak ya. Evet. Lan bu da kör ha. Yanından geçtin adamın ya. Ay geldim. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Hepinize